Merhaba, öncelikle yüz kremimizi aldık ve birkaç noktaya uyguladık. Daha sonra parmaklarımızla ortadan yanlara doğru tüm yüzümüze yaydırıyoruz. Aynı şekilde boynumuza ortadan yanlara doğru 3 defa bu şekilde sürüyoruz. Parmaklarımızın dış kısımlarıyla yanaklara, elmacık kemiklerine ve şakaklara üçer defa daire şeklinde bu hareketi uyguluyoruz. Daha sonra çenenin altına ve elmacık kemiklerinin altına yukarı doğru çekme uyguluyoruz 3 defa. İki parmağımızın parmak ucuyla ortadan dışa doğru alt göz kapağımıza bu şekilde masaj yapıyoruz. Aynısını üst göz kapağımıza uyguluyoruz. Avuç içlerini alnımıza koyup saç diplerimize doğru 3 defa bu hareketi yapıyoruz. Bakışlarımız aşağıda. Son olarak parmak uçlarımızla alından boyuna doğru hafifçe masaj yapıyoruz. Masajı bitirirken boynumuzun bir tarafına yukarıdan aşağıya doğru bu şekilde hafifçe masaj uyguluyoruz. Aynısını diğer tarafa yapıp bitiriyoruz.